Ee, Allah bizi böyle çok harika bir zamanda yaratmış. Harikalıkları gördükçe hem sevincimiz artacak, hem hayretimiz artacak, hem insanların imanı daha pekişecek, daha güçlenecek. Bir de kutsal emanetlerin çıkışı var. Onu Allah daha sonlara bıraktı. Yani Mehdi'nin çıkış anlarının son alametleridir. Ee, bir kutsal sandık. Hazreti Musa'ya ait o kutsal sandık bulunacak. İçinde de birçok emanet var. Yani o devirden kalma gömlek, işte o devirdeki Allah'ın ona e, dağda e, tecelli ettiği ve Allah tarafından Hazreti Musa'ya verilen levhalardan bir parça. E, ve o e, Allah'ın yine e, Müslümanlara o devirde verdiği e, nimetlerden o helva, yani e, hazır böyle yeryüzüne dağılmış ve insanların yediği o yiyecek. Bu bundan bitmiyor. İkincisi Tevrat'ın orijinali bulunuyor. Bu çok hayati bir konudur. Tevrat'ın orijinali bulunması. Hem Müslümanların imanını çok güçlendirecek bir şey bu. Hem Musevilerin imanını çok güçlendirecek bir şey. Yani üç bin küsür yıllık Tevrat bulunacak. İncil de yani mesela iki bin yıllık İncil bulunacak. Orijinali. Aynısı. El yazması olarak bulunacak. Bunlar tabii e, radyokarbon metoduyla, diğer metotlarla tespit mümkün oluyor yaşını. Yani orijinal olup olmadığını anlamak mümkün oluyor. O da bak ahir zaman için Allah'ın verdiği bir nimet. Mesela yüz yıl önce olsa kaç yaşında olduğunu bilemeyiz biz Tevrat'ın. Bulunan Tevrat'ın. Çünkü teknoloji gelişmemiş, bilmiyoruz. Bulunan İncil'in de kaç yaşında olduğunu bilemeyiz. Bak hep bu, bu devre Allah getirmiş. Getiriyor. Şimdi mesela kaç yıllık olduğunu çok net tespit imkanımız var. Hazreti İsa'yı göreceğiz. Mesela bu çok nefes kesecek bir şey. Çok şaşırtıcı bir şey. Ama ben Mehdi'de insanların o kadar şaşıracağını zannetmiyorum. Çünkü Mehdi halkın bildiği bir insan olacaktır. Yani tanıdığı bir kişi olacaktır. Onda o kadar şaşıracaklarını tahmin etmiyorum. Fakat İsa son ana kadar kendini saklayacağı için İsa'da çok şaşırırlar diye düşünüyorum. Çok hayret edeceklerdir. Ama ona da alışırlar <laughs> yani. Mesela Tevrat'a da alışacaklar. İncil'in orijinaline de alışırlar. Kutsal sandığa da alışacaklar. Bütün bunlara rağmen yetmiş yıl sonra din, İslamiyet yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlayacak. Hem Hristiyanlık hem Musevilik, yani üç hak dinde, e, e, tabii hak din İslam'dır fakat e, zamanında Hristiyanlık hak dindi. Musevilik de kendi zamanında hak dindi. İslamiyet de bu zamanda hak dindir, son zaman olduğu için. Bütün dinler kalkıyor. Ama bir daha dönmemek üzere kalkıyor. Mesela daha önce dinler zayıflamıştır ama kalkmamıştır. Ama bu sefer dinler yeryüzünden tamamen kalkıyor. Hiç kalmayacak din.
iki bin yüz yirmi gibi de kıyamet kopacak inşallah.
İnşallah.